Tamam. Sayın İl Başkanım, Sayın İl Yönetim Kurulu üyelerim, değerli Yönetim Kurulu arkadaşlarım, Gençlik ve Kadın Kolları Başkanlarım, çok değerli basın mensuplarımız. Muğla ilimizde AK Parti Muğla İl Başkanlığı nezaretinde 30 günde 30 bin hane ziyaretleriyle alakalı çok önemli bir proje. Ziyaretleriyle alakalı Bodrum'dan bu projeyi başlatan Sayın İl Başkanıma sizin nezdinizde çok teşekkür ediyorum. Bu ziyaretler çok önemli. Biz artık 2023 seçimlerinin ne kadar önemli olduğunu, ne kadar ülkemiz için, bölgemiz için kıymetli bir seçim olduğunu bilerekten ben ve teşkilatım Sayın Başkanım bugünden itibaren bizim üzerimize düşen bütün hane ziyaretleriyle alakalı tüm gruplarımızla çalışmaya başlıyoruz. Sayın Başkanım tabii bu projeyle alakalı, tüm ille alakalı gerekli bilgilendirmeyi verecek. Çok teşekkür ederim hepinize.
Evet, saygıdeğer ilçe başkanım, il ve ilçe yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım, kadın ve gençlik kollarımızın değerli başkan ve yönetim kurulu üyeleri, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın değerli temsilcileri. Öncelikle ben de sizlere teşekkür ediyorum misafirperverliğinizden dolayı. Bugün Bodrum ilçemizden bir start veriyoruz. Uzun zamandır hazırlıklarını yaptığımız, az önce de başkanımın zikrettiği 30 günde 30 bin hane, 100 bin gönül projesiyle ilgili ilçelerimizde gerekli ilçe başkanlarımızın nezdinde gerekli hazırlıklar yapıldı ve biz il yönetimi olarak bugün Bodrum'a misafir olduk. Bu ziyaretlerimizde hanelere giderek vatandaşlarımızla hasbihal ediyoruz. Tabii daha önceden de bizim esnaf ziyaretlerimiz oldu, sanayi esnafını ayrıca sanayi bölgelerine giderek ziyaretlerimiz oldu. Şimdi de böyle bir hane ziyareti hedefimiz de var. Tabii rakam yüksek, 30 günde 30 bin hane, ortalama 100 bin kişiyle temas halinde olacağız. Vatandaşlarımızın tabii bu arada sorunlarını, taleplerini, şikayetlerini dinleyeceğiz. Birebir arada kimse olmadan rahatlıkla onlarla temas halinde olacağız. Biz zaten yani bunun adı böyle bir proje gibi, bir kampanya gibi düşünebilirsiniz ama bunun benzer birçok ziyaretleri yaptık. Daha önceden bunun alıştırmasını da 3000, 15 günde 3000 hane diye yapmıştık. Onu gerçekleştirdik ilçe teşkilatlarımızın nezdinde. Şimdi hedefi biraz daha büyüttük. Tabii dörder kişilik, her kişi her grupta bir hanımefendi, en az bir hanımefendi olmak koşuluyla dörder kişilik gruplarda her ilçede 10 veya onun üzerinde timler oluşturarak 13 ilçede eş zamanlı yapılan bir teşkilat çalışması bu.
Bunun altında herhangi başka bir şey aramak gibi bir derdimiz yok. Biz zaten kongremizin bittiği, seçimlerin bittiği ertesi günü yeni bir seçimin hazırlıklarına başlanır tabiriyle, üslubuyla zaten sürekli sahalardayız. Vatandaşlarımızla iç içeyiz. Şimdi böylesine geniş bir kampanyayla beraber vatandaşlarımızı ziyaret edeceğiz. Taleplerini dinleyeceğiz. Projemiz bu. Bu konuda bilgi vermek istedim. Katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Sorularınız varsa cevaplandırmaya çalışayım.
Başkanım, bir anımsatma yapar mısınız? Yani en son yerel seçimler oldu. Yerel seçimlerde AK Parti'nin Muğla'daki durumu nedir? Bir anımsayabilir miyiz genel anlamda?
Yerel seçimler.
Yerel seçimlerde. Çünkü önümüzdeki ışığı görebilmek için, yani ne olduğunu görebilmek için herhalde o çok önemli bir referans diye düşünüyorum.
Efendim? Evet. Şimdi 2023'te 18 Haziran'da yapılacak olan genel seçim. Yerel seçimlerin hemen öncesinde biz 2018 yılında da bir genel seçim yaşamıştık biliyorsunuz. İttifaklar olarak katıldık ve o ittifaklarda AK Parti kurulduğu tarihten bu yana, katıldığı ilk genel 2002 genel seçimlerinden bu yana Muğla'dan maalesef sadece 2 tane milletvekili çıkartabilmiş. Partinin Türkiye genelinde en güçlü olduğu dönemde de en zayıf olduğu, yani oy oranının en aza düştüğü noktada da 2 milletvekili çıkartmış. Sadece 2018 en sonki genel seçimlerde tabii Cumhur İttifakı'yla birleşmiş olmanın da verdiği artı bir enerjiyle 3. milletvekilini çok az bir oyla kaçırdık. Biliyorsunuz milletvekili seçim sonuçlarını hesaplarken DOM sistemi denilen bir sistem var. Bu sistemi ben gittiğim bütün ilçe teşkilatlarında o zamanki 3. sıra adayımız seçimi kazanma şansının çok az olduğunu düşündüğü için ona da göstermek amacıyla ve ilçelerde arkadaşlarımıza ne kadar yakın olduğumuzu göstermek amacıyla bildiğiniz kara tahtada yazarak ben arkadaşlarımıza gösterdim. Bu odadakilerin de birçoğu şahittir. Ve şu sözü söylemiştim o zaman. 200-300 oyla ya 3. milletvekilini kazanacağız ya kaybedeceğiz. O kadar yakınız. Onun için tam saha pres demiştik. Ve 319 oyla 3. milletvekilini kaçırdık. O tarihte 14.400 geçersiz oy vardı. Biz teşkilatlarımız olarak da bu geçersiz oyların yeniden sayılması için başvurularda bulunduk. 13 tane ilçemizin 6 tanesinde bu başvurularımız kabul edildi. 80 küsür kadar oyumuz tekrar hanemize artı olarak yazıldı. Tabii bu yeterli olmadı. Diğer 7 tane ilçemizde de seçim esnasında herhangi bir itirazımızın olmadığı gerekçesiyle ilçe seçim kurulları itirazımızı reddetti. İl seçim kuruluna başvurduk. O da ilçe seçim kurullarının kararına uydu. Dolayısıyla biz 319 oyda kaldık. Yani ciddi bir Aslında bir ilerlemeydi AK Parti için Muğla'da. Sonrasında yerel seçimlere girdik. Tabii biz o genel seçimi çok önemsiyorum. Çünkü biz 3. milletvekilini çıkartmış olsaydık CHP 3. milletvekilinde kalacaktı. Dolayısıyla da 3-3 gibi bir sonuç çıkacaktı ortadan. İYİ Parti'nin de bir milletvekili olduğunu düşünürsek. Bu bize ciddi bir moral olacaktı. Bunu Cumhuriyet Halk Partisi şöyle değerlendirdi. Hatırlarsınız da siz de. Daha sonra yerel seçimlerden de sonra sadece CHP belediyelerinde işte Bodrum'da, Fethiye'de, Marmaris'te, Datça'da ikinci konutları olan vatandaşlarımızın ikametgahlarını bu ilçelerimize sürekli olarak almaya davet ediyoruz diye bir açıklama yaptı Büyükşehir Belediye Başkanı. Ama ne hikmetse sadece CHP'li belediyelerin olduğu yerlerde yaptı. Bunun gerekçesi şu arkadaşlar. AK Parti'nin çıkarttığı vatandaşlarımıza kolaylık olsun diye eğer iki tane haneniz varsa sizin üzerinize kayıtlı 1-1,5 ay kadar önce seçimden bir dilekçe vererek ben şu tarihte seçim tarihinde şuradaki hanemde olacağım, şu adresteki evimde olacağım diye bir dilekçe vermeniz koşuluyla orada oy kullanabilme hakkını elde ettiniz. Oysa ki eskiden 6 ay sürekli en az son 6 ay orada ikamet ediyor olması gerekiyor idi. Ve 2018 seçimleri 24 Haziran'da yapıldığı için 12 Haziran'da kapanan okullardan sonra özellikle bu bölgelerde biliyorsunuz ikinci konut çok fazla. İkinci konutunda olanlar dilekçelerle Bodrum, Marmaris, Datça'daki konutlarında oy kullanacaklarını belirttiler. Bu rakam, dikkatinizi çekiyorum, 52 bin. 52 bin kişi daha önceden Muğla'da hiç oy kullanmayan ve Bodrum'da, Datça'da, Marmaris'te ikamet eden 52 bin kişi oy kullandığı halde biz 319 oyla seçimi kaybettik. Eğer seçim 24 Haziran'da değil de Mayıs ayında olsaydı, yani okullar kapanmadan önce olsaydı veya eski kanun yürürlükte olsaydı biz çok rahat bir şekilde 3. milletvekilini çıkartmış olacaktık. İşte o bilinçle, o azimle yerel seçimlere çalıştık. Yani en son yaşadığımız 2019 yerel seçimleri. Orada da biliyorsunuz AK Parti 2004 seçimlerinde 3 belediye kazanmıştı. Sonra 2009 seçimlerinde maalesef Muğla'nın en küçük ilçesi olan Kavaklıdere haricinde 12 ilçeyi, o zaman 11, toplamda 12 ilçe vardı. 11 ilçemizi de kaybetmiştik. Sonra 2014 seçimlerinde tekrar 3 belediyeye çıkmıştık. 8 oy farkla kazandığımız Köyceğiz, Kavaklıdere ve yeni ilçe olan Seydikemer ilçeleriyle beraber 3 ilçemiz olmuştu. En sonki 2019 yerel seçimlerinde Cumhur İttifakımızla beraber belediye sayımızı 7'ye çıkarttık.
Bu yeni kazandığımız 4 belediyeyi CHP'li belediyelerden aldık. Bu aslında Türkiye'de başka hiçbir ilde olmayan, yani belediye sayısını 3'ten 7'ye çıkartmak %100'ün üzerinde bir başarı demektir. Kaldı ki kaybettiğimiz yerlerde de kıl payı kaybettik. Yani Milas'ta %48 ile, Fethiye'de %47 ile, Datça'da %42 ile, Marmaris'te %37 ile ve %32 ile de Menteşe'de seçimleri kaybettik. Oysa ki Türkiye'nin birçok coğrafyasında %27 ile %28'de belediyeler kazanılıyor. Çünkü 4-5 tane aday girince %27'yi alan parti belediye başkanı kazanıyor. Hatta Muğla'da bizim mesela Dalaman ilçesinde aldığımız oy oranıyla belediyeyi kazanıyoruz. %29 civarında bir oy yanılmıyorsam. Orayı tam hatırlayamadım. Ama %47 aldığımız Fethiye'yi, %48 aldığımız Milas'ı kaybediyoruz. Aslında biz oraları da bir kayıp olarak da görmüyoruz. Yani üçüncü bir dördüncü aday olsaydı veya biz biraz daha çalışsaydık, öyle diyelim teşkilatlar olarak, biz o zaman 7'yi 10'da yapıyor olabilirdik. Datça'yı da katıyorum Fethiye ve Milas'ın yanına. Hatta Marmaris %37 ile, o da çok az bir oy farkıyla kaybettik. Kazanan da %41 ile falan kazandı yani. Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı. Dolayısıyla biz yerel seçimlerde aslında çıtayı çok yukarıya çıkarttık. Şimdi önümüzde bir genel seçim var 2023'te. Biz tamamıyla buna odaklanmış durumdayız. Cumhuriyetimizin kazanımlarını, yani AK Parti'nin bu ülkeye kazandırdıkları, son 20 yılda kazandırdıklarını böyle bir masanın etrafında bile buluşmakta zorlanan, kimin nereye oturacağını, kimin önce konuşacağını, kimin en son sözü söyleyeceğini, hatta yazdıkları ortak halde kararlaştırdıkları metini bir büyük elçiye göndererek bir yabancı bir misyona onaylattırarak açıklama ihtiyacı duyan bir ekibe teslim etmememiz için çok çalışmamız gerektiğini biliyoruz. Onun için de sahalardayız. Vatandaşlarımıza bunu anlatacağız ve inanıyoruz ki AK Parti bir hizmet hareketidir. Biz vatandaşımıza hizmet etme şiarıyla hep görev başında olduk ve vatandaşımız da bunu gördü. Onun için de bizi ödüllendirdi, daha doğrusu görevlendirdi. Biz de o görevin bilinciyle vatandaşlarımıza hizmet etmeye devam ettik. İnşallah 2023'te de başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere ekipleri olarak vatandaşımıza hizmet etmeye devam ettireceğiz.
AK Parti seçim çalışmasına başladı mı şu anda? Yani resmen onu mu?
Efendim bizim seçim çalışmasına başladığımız tarih 2009 yerel seçimlerin hemen sonrasıdır efendim. Yani o seçim bittiğinden itibaren Biz 1 Nisan'dan itibaren seçim çalışmalarına başlamıştık.
Yani biz durmadık diyorsun.
Bizim için öyledir. Yani bir seçim bittiğinde diğer seçim çalışmaları başlar. Ben az önce de söyledim, 3000 hane diye de bir hedef de koymuştuk. Onu bir antrenman gibi yaptık. 15 günde 3000 hane. Baktık ki bizim teşkilatlarımıza çok hafif geldi o. Bu sefer 30 günde 30.000 hane diye hedef koyduk. İnanıyorum ki bu birbirinden değerli teşkilat mensubu arkadaşlarım, başta kadın kollarımız, gençlik kollarımız, ana kadememiz hep beraber çok rahat bir şekilde bu hedefi de hedeflediğimiz günde bitireceklerdir bu çalışmayı.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Az önce kısaca bahsettiniz başkanım ama hani biraz daha detaylı alırsak bu ziyaretlerde ne anlatacağız vatandaşlarımıza?
Biz siyaset yapmayacağız. Herhangi bir siyasi çalışma için gitmiyoruz. Sadece ziyarete gidiyoruz. Misafirleri olacağız. Bir dalında üzümü varsa bir parça üzümünden yiyeceğiz. Çayı varsa çayından bir yudum alacağız. Dertleşeceğiz. Dertlerini dinleyeceğiz. Bir sıkıntıları var mı? Tabii ki eleştiriler olacak. Onları da göğüslemeye hazırız. Yani vatandaşın her türlü sıkıntısıyla biz onların yanında olduk. Hastası olduğunda, işi olduğunda, tayin işi olduğunda, ne bileyim suyu akmadığında, kanalizasyon probleminde, trafiğinde hep onların yanında olduk. Yine ziyarete gideceğiz. Bir talepleri varsa onları dinleyeceğiz. Hani böyle bir şey ülefe dağıtmaya gitmiyoruz. Dertleşmeye, dertlerini ortak olmaya gidiyoruz. Sistemlerini de varsa da onları da alacağız. Biz şunun da bilincindeyiz. Her şey dört dörtlük değil. Ama 20 yıl öncesine göre 100 yılda yapılamayacak şeyleri yapmışız. Cumhuriyet tarihimize baktığınız zaman 100 yılın içerisinde ilk 80 yılda 20 yılı kıyasladığınız zaman çok ciddi bir fark var. Biz bunları başarmış bir partiyiz, siyasi bir partiyiz. Bunların daha iyisini de başarabileceğimizin de ispatı zaten başardıklarımız. Mesela bugün hatırlatırım size, Milli Güvenlik Kurulu toplantıları olurdu. Birinci gündem maddesi maalesef o zamanın Milli Güvenlik Kurulu'nda, ki ben onunla aynı görüşte değilim ama birinci gündem maddesi iltica olurdu her zaman. Türkiye'de böyle bir her an böyle bir problem varmış gibi anlatılır. İltica problemi, iltica işte falan. Hep en büyük sorun. İkinci sorun da terördü. Yani günde 50, 60, 70, 100 kaybımızın olduğu zamanlarda bile o hayali iltica en büyük sorundu. İkincisi de terördü. Şimdi dikkat edin, bu iki tane en büyük diye gösterilen, devletin resmi kurumlarında en büyük sorun diye gösterilen olaylara kimsenin bahsettiğini duymuyorsunuz. Ne Türkiye'de bir iltica diye birisi bahsediyor. Yani Cumhuriyet Halk Partisi dahil olmak üzere bunları gündemlerinden çıkardılar. Demek ki AK Parti çözdü iltica problemini. Artı güvenlik terör konusunda da Allah'a hamdolsun artık böyle Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde birilerinin yol keserek, yani kanun dışı bir örgütün, PKK'nın Yol keserek kimlik sorduğu, istediği insanı alıp dağa götürdüğü, racon kestiği dönemler tarih oldu. Allah'ımıza şükürler olsun. Türkiye artık çok daha farklı bir boyuta ulaştı. Bugün yurt dışında Sayın Cumhurbaşkanımız iki gün arayla dünyanın iki süper gücüyle görüşebilen, görüşülmesi istenilen bir lider konumunda kimsenin çözemediği aslında tahıl koridoruna biliyorsunuz arabuluculuk yapmakla dünyayı açlık tehlikesiyle karşı karşıya kalan en azından bazı ülkelerde bu sorunları aşabilen, aşılmasına büyük katkı sağlayan ve bugün savaşan iki ülke arasında yapmış olduğu girişimlerle bütün dünyanın umudu olan ve iki ülkenin de teşekkür ettiği tek dünya lideri olan. Yani bugün Rusya bazı ülkeleri düşman ilan etmiş. Rusya'nın düşman ilan ettiklerine Ukrayna dost ilan etmiş. Ukrayna'nın düşman ilan ettiklerine de Rusya dost ilan etmiş. Ama bir ülke var ki dünyada tek bir ülke, her iki ülke de teşekkür ediyor. O da Türkiye Cumhuriyeti başındaki Recep Tayyip Erdoğan sayesinde. İşte bunları da Cumhurbaşkanımızın selamını ileteceğiz. Bunlar da belki konuşma fırsatı da bulacağız. İnanıyorum ki vatandaşlarımız 2023'te bu bazı sosyal medyadaki gösterilmeye çalışılan oy oranları var böyle. Yani gayri ciddi bir oy oranları. Onlar tamamıyla her defasında ne kadar boş olduklarını sandıktan çıkan sonuçlar gösterdi. İnanıyorum ki yine vatandaşımız sandıkta gerekeni yapacaktır. Kendisine hizmet eden bu ekibe onlar da gereğini yapacaklardır. Teşekkür ederim.